Yardım. Ben beş yaşından beri erkeğim. Sen beni tanımıyor musun?
Oğlum iki hafta sonra demedin mi Batman'a geliyorum?
Batman, Batman'da mı görüşecek?
Fıstık işte gelmiyor. E gelmiyor.
Batman'da mı görüşecek?
E burada görüşecek, iki hafta sonra demedin mi gelecek?
Tamam, canlı yayın açacak, ikimiz çıkacak, tamam mı?
E çıkacak, sen gelecek, ben de yanına gelecek, ikimiz görüşecek.
Namus şeref sözü ver. Namus şeref sözü ver.
Namus sözü yok oğlum, fıstık ona Batman'a gel, ben seni karşılayacağım.
Aa ben de namus şeref sözü, başkası karışırsa namussuz. Başkası karışırsa. İkimiz çıkacak. Aa sana iki hafta, iki hafta sonra geleceğim.
Oğlum sana
İkimiz senden çıkacak, kim kime ne yaparsa. Tamam mı?
iki hafta sonra geleceğim.
Tamam mı? He, iki hafta sonra geleceğim.
Bir dakika.
Söz namus şeref sözü.
Biz seninle oğlum hele bir sus, bır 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 karı gibi ne konuşuyorsun, bir, bir sus.
Oğlum sensin lan karı.
Karşıyı da dinle.
Erkek ol oğlum. Erkek ol.
Fıstık on gün önce de demedin mi iki hafta sonra Batman'da?
Bak bu yayında küfür etmeyi bırakacaksın.
Bana bak bana.
Bırakacaksın. Bunu da sana ben bıraktıracağım.
Sen benim abını yiyeceksin, bu bir.
Aa sen gelip bunu yiyeceksin.
İkincisi.
Hele çıkak senden.
Oğlum on gün on gün önce.
Çıkak hele senden kim kimi yiyor.
On
Ben geleceğim Batman'a, tamam mı?
Sinan.
Ay seni şakacı seni.
Kapatalım.
Palyaçosun oğlum.
Ee, ben çok şakacıyım. Sen geleceksin he.
Kendi kendini çoluk çocuğa güldüreyim palyaço.
Hey, hey, hele bir sıla sıla, hele bir tutmayın tutmayın, küçük enişteyi tutmayın.
Palyaço olursun.
Hey, hey,
Bırak bana.
Oğlum iki hafta sonra görüşek delikanlı adam.
geleceğim Batman'a geleceğim.
Bırak bana.
Yiğit adam.
Bir dakika
Sinan.
Yiğit adam, seninle iki hafta sonra görüşeceğim.
sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika oğlum, bir dakika Cansu'ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Cansu.
Sen
Berat yeter.
Ee, bir dakika Cansu.
Cansu, sen ne karışın ya? Ne karışın sen?
Oo, aha, ah, şu.
Sen söyle, söyle bana söyle sen.
Ee, Cansu beni yıllardır tanıyor.
Hı.
Anladın?
Hı.
Ee, yanlış bir şey de olmayacak. Sen burada şimdi çok hararetli konuşuyorsun. Seninle anlaşamıyoruz.
Hı. E çünkü anama bacıma sövdün.
Benim sen trek olursan
Ya hiç hatırım yok mu Allah aşkına yeter.
Dur hele dur dur.